Rüyada sanatçı görmek, daha çok parasal çıkarları sembolize eder. Bir sanatçıyı sahnede görürseniz, bu rüya önemli bir mali ikmal işaretidir. Pahalı bir hediye alabilir ya da piyangodan büyük bir ödül bile kazanabilirsiniz. Her durumda bu kazanç akışı çalışmaya bağlı maaş, ikramiye ya da bir projenin başarılı bir şekilde yürütülmesi için bir ödül değildir. Para veya hediye beklenmedik bir ganimet, tam bir sürpriz olacaktır. Rüyada sanatçı görmek, hem çirkin hem de maceracı olayların habercisi olabilir. Gerçek hayatta var olan sevdiğiniz sanatçının rüyaları sürprizler ve eğlenceli etkinliklerin bir göstergesidir. Rüyada bir sahnede sanatçı olduğunuzu görmek, yakınlarının sevgisini kazanmak ve bir çocuğun doğum alameti olabilir. Kadınlar için yaklaşan gebelik, erkekler için babalık, yaşlı insanlar için bu rüya torun veya yeğenlerin doğum anlamına gelebilir. Rüyada ünlü bir sanatçı ile birlikte olduğunu görmek. Rüya gören kişi için bu rüya yeni iş veya teşebbüs sembolüdür. Yaratıcı yönü önde olan bir çalışmanın tüm ayrıntılarını hatırlatan bir projenin sonuçlarına varsayılabilir. Rüyada görülen sahne performansı iyi giderse, alkışlarla karşılanıyorsanız teşebbüsünüzün görülmemiş bir başarı göstereceği anlamına gelir. Rüyada sanatçı ile tokalaştığını görmek. Eğer bir sanatçı ile tokalaştığınızı görürseniz gördüğünüz kişiye benzer birinden bir hediye alacaksınız anlamına gelir. Bir sanatçıdan imza aldığınızı görürseniz şaşırtıcı derecede büyük bir şans veya yarar getirecek bir destek olabilir. Rüyada sanatçının eline bir buket çiçek verirseniz bunu sizi seven insanların sizin yardımınıza ihtiyacınız olacağı anlamına gelir.